Prosam kanalına hoş geldiniz. Benim adım Yusuf Oyun. Karşınızda yeni bir top lane maçı ile beraberim. Top lane Heimer oynuyoruz bugün. Üst koridorda yeni itemlerle çok bozuk bir Heimer build'um var. Gösteriyor olacağım sizlere. Bugün abi ikinci hesaptan dereceli girdik. Tek dereceli girdik. Gördüğünüz gibi %80 win rate'im var şu ana kadar Heimer'la bu hesapta. Bunun sebebini göreceksiniz. Açıkçası bu build'da yapılmadı o winlerin hepsi ama bu build'da da henüz kaybetmedik çok şükür. Maçta kaybetmeyiz diye umuyorum. Karşımıza Volibear var. Biz abi yenilmez oynuyoruz Heimer'ı bugün. Yenilmez. Üstüne ikinci de mavimiz var. Azıcık oyunun sesini kısacağım bu arada. Tamamdır. İkinci de mavimiz var. Yücelik ve yaklaşan fırtına. İkisi de oyun böyle hafif uzadığında işimize yarayacak rünler. Yenilmezse abi bu noktada bizim asıl savaşırken kullanacağımız rün. Sonrasında buradaki Presence of Mind bize mana veriyor. Bu yüzden erken bir mana itemi çıkmayacağız. Sonrasında buradan sıvışma veya attack speed alabilirsiniz. İkisi de olur. Ben sıvışmayı tercih ettim bu oyun. Son olarak Coup de Grace'da son az canı kalan rakiplerinizi bitirmeye yarayan bir ürün. O da güzel. Karşımızda çok at falan böyle bonus can stackleyen bir şey olsaydı cut down alırdık şuradan. Onu da yapabiliriz belki başka bir videoda bakacağız, göreceğiz. Şimdi abi top lane'i oynamaya başlamadan önce bir sorun var. İlk sorunumuz da şu. Seçim ekranında arkadaşlar bazılarınız direkt aa top lane'mişim ben deyip kilitliyorsunuz. Abi böyle yapmayın. Birazcık bekletin. Adam işte supportunuzu, ADC'nizle falan pick sıranızı değiştirin. Gidip en son alın karakterinizi ki counter yemeyin. Ya Heimer bu noktada çok fazla counter olan bir karakter değil üst koridorda. O yüzden hani Heimer'ı birazcık daha erken seçebilirsiniz belki ama ne bileyim işte Darius seçeceksiniz, bir şey seçeceksiniz. Hafif bekletip hani diğer arkadaşlar seçene kadar veya rakibiniz seçene kadar bekletip öyle seçmek üst koridorda bence size zaten oyun başlamadan oldukça büyük bir avantaj verecektir. Şimdi bu noktada Volibear eşleşmesi nasıl derseniz de arkadaşlar Heimer herhangi bir yakıncı dövüşçüye karşı güçlü. Ve bu noktada Volibear'ın da yani ekstra bir özelliği yok bizi durdurması için. O adamı biz koridorda kule altına hapsediyor olacağız. Üzerimize yürümeye çalıştığı her anda cezalandırıyor olacağız. Bu şekilde yani açıkçası. Bize bakan bir koridor şu açıdan adamın herhangi bir şey yapması beklenmiyor. Adam sadece kule altı farm alması bekleniyor. Kimse bu çocuğu bir şekilde kesmemiz lazım ki kasılalım, değil mi? Ama merak etmeyin, bunlar için taktiklerimiz var. Örneğin mesela bu şekilde taciz düz vuruşları. Yapamıyor abi bir şey bunun karşısında. Şimdi ben birkaç kere söylemiştim bu kanalda işte top lane'de oynamıyorum ben falan filan. Niye değiştirdik? Abi gördüğünüz gibi çok acımasızca bir şey bu. Yani <laughs> ben bu şekilde oynamayı sevmiyorum. Çünkü adamın yapabileceği bir şey yok benim karşımda, anladınız mı? Mid lane'de birazcık daha böyle ne bileyim tek at, tek ye. İşte birazcık daha her şey eşit geliyor bana. Top lane'de birazcık daha şey. Ama tabii bu adam da izin versek üzerimize basmaz mıydı? Basardı. Bunu bilerek oynayacaksın. Top lane acımasız bir koridor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Şimdi bu noktada arkadaş benim üzerime jungle'ını salabilir. Yapması gereken şey de bu olur açıkçası. Çünkü minyon kaybediyor şu anda sadece. Ben o jungle'ı bekliyorum açıkçası. Gelsin görüşelim. Tamam mı? Volibear ise bu noktada kulesinin altında gezdirmeye devam edeceğim. Umarım tasmasını beğenmiştir. Bu şekilde yani 21'e 6 minyonuz abi şu anda. Bu koridorda da var bu 5 dakikaya kadar az hasar yeme muhabbeti. Kule üstünde. Onu nasıl ıskaladım lan? Benim ilk maçım bu arada, ondan. Çok şey yapmayın. Merak etmeyin. İyi ki ölebiliriz ilk başta ama sonrasında toparlarız diye düşünüyorum. İlk itemimiz Rylai olacak bu arada. O da haberiniz olsun. Rylai ilk item rushlıyor olacağız. Singed gibi. Gerçekten güzel bir build bence. Şu anda Morde'ye de yapıyorlar diye biliyorum. Aynı şeyi. Onu kestik. Onu kestik. O flash'ı çıkardım aradan çünkü düz vuruşu atmasak ölmeyecek gibi duruyordu. Problem değil abi. Ben orada Voli'yi kesmekle mutluyum gayet. Voli kill almadı, üstüne 16 milyon geride hala. Hiç sıkıntı yok yani. Sarı sopayı alıp yolumuza bakacağız. Ben de şimdi bir kırmızı totem alsam güzel olur. Ekko bir kere geldi, bir daha gelebilir diye. Evet, geldik geri koridorumuza. Adam 5 seviye olmuş. Ben de hemen bir 5 seviye olayım. Bu eleman şimdi bizim bu kadar kule altına yakın olmamızdan birazcık cesaret kapabilir dedim ama yana attı ki. AP falan oynayabilirdi belki böyle bizim taretlerimizi uzaktan kırmak için ama öyle bir şey yapmayacak gibi görünüyor. Tank çıkıyor şu anda. Ölme korkusu da olabilir açıkçası birazcık üstünde. Anlayışla karşılıyorum bunu o yüzden. Peki abi, ben yine şuraya totemimi çakıyorum. Ama biz çünkü bu koridoru öyle bedava almadık. Öyle bedava geri vermeyiz. Ben gideceğim onun kulesinin altına sokacağım yine bu koridoru. 6 seviye olduğumuzda zaten tanklara karşı da o kadar korkmamıza gerek olmayacak bu arada. İkinci itemde bu arada bir Zhonya çıkabiliriz. Genelde böyle kamp yediğiniz koridorlarda o Zhonya itemi inanılmaz iş yapıyor. Bunu da söylemiş bulunayım. Burada Taste of Blood'ın yokluğu tabii ki birazcık acı çektiriyor bana. Ben çok alışığım o ürünle oynamaya. Kan tadı ürünü var ya bir tane, böyle bir süre birine vurmazsanız ilk vuruşunuzda 20-40 can geliyor. Güzel bir şey ya. Pot kesinlikle daha çok can veriyor ondan mesela ama onun yokluğunda garip hissediyor insan alışınca. Önemli değil, önemli değil. Potlarımızı basıyoruz şu anda. Yenilmezimiz de can çalacak. O kadar uzun bir fight'e girdiğimiz anda. O açıdan da bir kuşkumuz olmasın yani. Sıkıntı yok. Farmda ikiye katladık bu çocuğu şu anda. Tabakasını alıyoruz. Göstermiştim zaten. Eleman Plat 3 bir top lane main'miş. O yüzden yani adamın evinde savaşıyoruz şu an onunla. Ve yetmedi. Yetmedi abi hasarımız. Sağlık olsun. Volibear ultisine gayet güçlü. Ignite'ımız gelse belki kesebilirdik. Problem değil. Adam all-in'i alabileceğini biliyormuş demek ki. Farmda hala iki katındayız elemanın. O yüzden o açıdan bir sıkıntı yok. Ben şimdi şunları alayım. Aynı zamanda bayağı bir AD de vurdu o bana. Şunu da alayım. Bir daha deneyelim arkadaşlar. Utanma yok, hiçbir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi hala minyonda iki katındayız. Udyr de onu keser mi?
Udyr de onu kesebilir bu arada. Canı yok, manası yok, bir şey yok. Asist alamayız muhtemelen ama ölmesi bile iyidir. Tamam abi. Oraya da geldiğimde minyonları da alacağım. Alma abi. Geldim ben. Zaten aldım birkaç tanesini ama sıkıntı yok. Tamam. Güzel. Halledeceğiz. Peki abi yediğimiz küçük dayaktan sonra neler yaptık? Öncelikle Zed'in pinglerini mute'ladık. Ağlayıp duruyor çünkü eleman. Keşke ben mid olsaydım dedim yine. Sevmiyorum bu koridoru arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Olsun. Gördüğünüz gibi artık bu çocuğa birazcık daha hasar vurabiliyoruz. Çocuğun hasarından biraz daha az yiyoruz derken yeniden geldik kulesinin başına. Ben ayrılamıyorum abi bu pozisyondan. Gerçekten adamları böyle kule altı darlamak hayatımdaki nadir zevklerden bir tanesi şu anda. Gördüğünüz gibi yenilmezi de açmaya çalışıyoruz ama çok uzun sürüyor açması abi. Böyle yavaş yavaş açayım da açık dursun gibi bir durum yok yani. Öf bize izin verirse belki o zaman yapabiliriz öyle bir şey. Burada zaten kule vuruşu yedim. Açık tutabiliyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi amaç yenilmezi açık tutmak mı, bu adamı kesmek mi yani? Şimdi derdim hangisi bunların şu anda? Fena değil, fena değil. Güzel dürttük şu ana kadar. Fena değil şu an trade'ler. Ya ultiyle üzerimize yeniden atladığında ne yapacağız bu sefer? Ekstra olan ulti taret koymayı düşünüyorum bu sefer abi. Böyle bir planım var. Gördüğünüz gibi her işe yaradı. Sadece ulti taret yüzünden değil ama güzel oynadık bu sefer. Kule vuruşu yemedik özellikle. En büyük olay buydu. Taretler kule altında çok sıkıntı yaratıyor arkadaşlar. Çünkü ya şurada olsam normalde adama vurmayacak olsam taret arkadan dokunuyor ve kule bana vurmaya başlıyor. Yani büyük sıkıntı. Ona dikkat ederek oynamanız lazım. Tabii şöyle bir şey var. Ultinizle hangi yeteneğinizi kullandığınız elbette pozisyona göre değişiyor falan ama ya Q'nuzu maxladıysanız ve ulti Q atarsanız Q'nuz daha güçlü çıkıyor. Ulti W'nuz W maxladıysanız daha güçlü çıkıyor derken ulti seçimi birazcık ona da geliyor yani açıkçası. Öyle bir durum var kesinlikle. Onların bir ara ben bir deneyini yapacağım ve sizinle paylaşacağım. Hiç merak etmeyin. Ama şunu söylemiş olayım yani. Bu şekilde Q max oynadığınızda erken oyun ulti Q'lar düşündüğünüzden daha çok işe yarayabiliyor. Aklınızda bulunsun. Evet, gördüğünüz gibi ilk 10 dakikada 83 milyon yapmışız. Süper. Şimdi yalnız bu eleman benim Rylai'mi bitirdiğimin farkında mı değil mi bilmiyorum ama birazcık başım belada küçük dostum. Ulti bile kullanmadan kestik abi onu. Kaçamıyorlar arkadaşlar Rylai'yi aldığınızda. Gerçekten yani çok limitleniyor yapabilecekleri şeyler.
Ulan be, ulan be. Flash'ımı atacaktım, atmadım. Ölecek diye zaten. Neyse jungle'ını öldük çocuğun. Keserdim onu, keser. İlk oyunum olmasa banko keserdim onu. Sağlık olsun. Evet abi, takımın geri kalanına baktığımızda bu arada süper bir haber görüyoruz. 4-1 Samira'mız var. Ağlayan Zed'imiz 2-1 olmuş. Her şey gayet güzel görünüyor o açıdan. Aşırı fazla jungle fokusu yememiş olsak da birazcık gank yedik yani şimdi. O yüzden birazcık ben oraya suçlamaya düşünüyorum. Sen o totemi ne atle kırarsın ulan? Kaçma lan. Yok abi, bu ayıları vuracağız abi bu saatten sonra. Gördüğüm ayıyı vuruyorum. Tüm meyveleri yemişler abi. Totemlerimi kırdılar. Erikleri yediler. Artık hak ettiler şu an. Ayılara bir acıma yok. Hadi alalım madem. Mana sıkıntımız gördüğünüz gibi çok yok yani şu anda. Her ne kadar mana itemim olmasa da. Niye? Çünkü ürünümüz bize bir sürü mana veriyor. Doran itemi bize mana veriyor derken fena değil yani durum. İleride buna belki bir mana koymayı düşünebiliriz ama şu anlık hiç mana derdimiz yok açıkçası. Mid lane'de mana işini genelde asırlıkla çözmeyi tercih ediyorum. Benim en safe build'um o oldu şu ana kadar. Ama top lane'de bence asırlığa da ihtiyacınız yok açıkçası şu anda. Bir tabaka daha çıkarmış olduk buradan. Süper oldu. Bu noktada artık yavaştan gank yer miyiz diyecektim ama bottaymış zaten Ekko. Bu enayi ise beni kesebileceğini zannediyor ama yok be usta, oraya sen bayağı uzaksın yani. Sen iki kat canın olsa bile şu an ölmüştün abi. Onu VS'yi sen alamazsın ustam. Çok öndeyiz arkadaşlar Gold'da. O yüzden bu kadar fark oluyor. Adamın bütün plakalarını aldık bak. Adam Merc Tread, portakal iki tane bıçak almış. Gelmiş bana burada kafa tutuyor. Rylai ile dövdüm onu yani. Kafasına vura vura öldürdüm orada. Gördüğünüz gibi Udyr de Void Grub'ları alıyor. Biz de 12. dakikada ilk kuleyi alıyoruz. Gerçekten güzel bir durum. O altılayacağız galiba bir de Void Grub'ları. Bu Void Grub'lar abi, bu şeyler, bu erken oyunda çıkan bu dalgalar çok güçlü. Bunları her oyun almaya çalışın. 6 tane alırsanız yani kazandınız demeyeyim de baya yardım ediyor gerçekten kazanmanıza. Ben böyle söyleyebilirim. Oldukça güçlü olmuşlar. Bu noktada şimdi ben bota mı insem yoksa şuradan mı devam etsem diye bir düşündüm. Ejder varmış abi. Ben bota gideyim. Bota hafif iterim. Ejder savaşına yardım ederim. Bu açıdan bir katkımız olmuş olur oyuna. Top lane'de arkadaşlar böyle seçmeniz lazım anlarınızı. Oyuna etkiniz olduğu mistik an o geliyor ya, Heimer bota indi abi. O andayız şu anda. Volibear bir iki plaka alır belki ama ben bu takımıma şu anda daha izlerini kazandırmak istiyorum. Gelsin. Böyle koyalım, yerleşelim. Otağımı kurayım. Flash'e gereksiz yere gözükmemize gerek yok. Ben sadece şurada görüş almak istiyorum. Ve zaten buldu bizi burada. Ha, o totem var sadece. Kesmiyorlardır herhalde dedi. Kesiyorum abi.
Tamamdır. Süper oldu. Tamam. Şimdi Zhonya almamız daha da worth olacak. O oraya gidiyorsa ben de bota gideyim bu arada. Güzel bir swap gerçekleşmiş oldu. BC can you go top yazalım bu adama da. NA'deyiz zaten. İngilizce konuşuyorum o yüzden. Anlamışsındır da ben yine de söyledim. Niye İngilizce konuşuyor bu adam diyen varsa diye. Tamam. Şimdi güzel bir savaş çıkabilir buradan. Ben her şeyimi ıskalamasaydım tabii ki. Daha iyi bir savaş çıkardı buradan. Ama yine de kestim. <laughs> Evet abi işte bu. İşte bu build'ın özelliğini görmüş oldunuz. Özelliği şu arkadaşlar. Aptal gibi oynadığımızda bile, yani gerçekten her şeyi ıskalayarak oynadığımızda, talihsiz bir şey oldu tabii. Kendime salak demek istemiyorum ama kötü oynadığımızda bile abi Zhonya'ya basıyoruz. Tamam mı? Rylai'miz var. Taretlerimiz yerde. Yenilmezimiz çalışıyor derken o kadar fazla zaten o bizim devamlı pasif hasarımızı artırıyor ki bir build. Çok işe yarıyor arkadaşlar. Üstüne bir de ultiye W tutturursanız yani daha da güzel oluyor tabii ki ama çok güzel build. Özellikle böyle top lane işte birazcık level üstünlüğümüz var. Ne bileyim öldük galiba. Hop. Hop yemem yemem onu yemem onu. Ben yemem tokum başkan. Aa, sen de öldün. <laughs> İşte bu arkadaşlar. Fenayız ya. Fena oynuyoruz bu oyunu gerçekten. Konuşurken oynatıyorlar beni. Ondan bir ikidir geriliyorum. Sıkıntı yok. Umarım hoşunuza gidiyordur. Abone olmayı unutmayın. Evet, yeni koridorumuza geri döndük. Ve de gördüğünüz gibi Jhin kuleyi almış. Terbiyesiz adam. Hemen cezalandırmalıyım abi onu. MC'yi aldım arkadaşlar. Birazcık daha killimiz var. İşte oynayabilelim diye. Güzel olur diye düşündüm. Thresh burada yeni support itemini almış. Böyle biz ona vurana kadar az hasar yiyor. Vardı ya böyle bir tane mitik vardı eskiden. Aynı o. Nerede yalnız şu an? Bu değil. Kulesini almak istiyoruz abi biz bunların. Mid'e gitmiş tamam. Eleman mid'e gittiyse hiç sıkıntı yok. Bu noktada belki Jhin'i kesebilirdik hatta ama yazık mıdır çocuğa? Yazıktır ya, gerek yok. Ben burayı ittiriyor olacağım arkadaşlar. Bu saatten sonra bir ayrı ittirmeciye dönüştük. Bu noktadan sonra alacağımız itemler de zaten bunun yanında çalışacak şeyler. Örneğin işte bir Zhonya alacağız. İstiyoruz çünkü bir Zhonya. Onun dışında bir Liandry alabiliriz. Liandry'yi birazcık daha geç almanızı öneriyorum. Kulenin altında birini darlıyorsanız çünkü işinize yaradığından çok rahatsız edecektir. Bu noktada bu item Riftmaker kesinlikle çok güzel oluyor. Bu noktada yalnız Doran yüzüğünü birazcık daha tutabiliriz üstümüzde. Ben bir 40 gold bekler bunu alırım. Riftmaker alacağız, Zhonya alacağız abi. Bu iki itemi aldığımızda bakıyorsunuz diyorsunuz ki oha ben Mordekaiser olmuşum. Zaten Mordekaiser build'ına benzer bir şey yapmış olacağız yani. Bu şekilde de taretlerimizi adamları rahatça kesebiliyor olacağız açıkçası. Bu güzel yani. Güzel bir build, kesinlikle öneriyorum. O yüzden zaten videosunu çekiyorum. Bayağıdır top lane Heimer istiyorum diyenler oluyordu ondan. Umarım yani hoşunuza giden bir build'dır. Oynamanızı tavsiye ederim kesinlikle. Dereceli de oynuyoruz bakın. Evet abi bu noktada Lucian bota inmiş.
İle küçük bir kavga edelim değil mi? Haberlice. De onu da tanklatabiliriz. Öldüm bro. Ah, bariyer attı. Yine de öldüm. <laughs> O bariyeri niye attın ki hocam ya? Gerek yoktu ona. Peki. Gördüğünüz gibi Luigi zaten güçsüzmüş ama noktada çok da bir şey yapmamıza gerek olmadığını kesmek için. Tutuşturu atmasam da W atsam da ölürdü. Ama bariyeri varmış daha uğraştıracaktı bizi o. Ben hemen kısa bir çözüm yaptım ona. Gördüğünüz gibi buradan ayrı kittiriyoruz ve muazzam bir problemimiz. Yani bizi birden fazla kişi gelmeden öldüremezler. Bu da gerçekten bir ayrı kittirmecinin zaten tanımıdır yani. Bu şekilde yapabiliyorsanız ayrı kittirebiliyorsunuz demektir. Takımımız her zaman çoğunlukta olacak bu sayede. Veya bana gelmeyip takımımı öldürmeye çalışacaklar. Ki bu noktada da çok başarı elde edemediler şu saate kadar zaten. Biz yine Voli kardeşimle takılırız. Şu anda mesela işte Liandry alsam daha çok vurabilirdim ama bir kere yanlışlıkla şu an Voli'ye vursam Liandry yarım saat yakacak onu. Beni kuleyle papaz edecek yani bu noktada. Gerek yok bence ona. Ultim daha tam gelmemiş bu arada. 10 saniyesi varmış. O yüzden hafif geri çekilebiliriz şu anda. Ulti geldiğinde oynarız biz burayı. Geldi gördüğünüz gibi. Şimdi işte oynarız. Eleman şaşırmış olabilir. İlk kez geri çekildi bu oyunda. Hayaletini attın. Yani hayaleti attıysan gireceksin şu an usta. Bekliyorum seni. Yap hareketini, ben de yapacağım hareketimi. Sen çıkar, ben çıkaracağım. Hadi abi. Hadi abi. O muydu lan? ADC'yi bekliyormuş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Taret alır mısın oğlum onu? Ah be oğlum Taret. Ah. Evet abi burada bir ejder alıyoruz şimdi. Geldim ben de yardıma. Taretleri bırakalım şöyle. Şöyle bir totem çaktım. Hadi. Ne oluyor orada ya? Öldürüyorlar. Gel abi barona şimdi. Gel baba barona. Let's Nash diyelim. Gel abi. Baron'la kazanılıyor artık oyunlar arkadaşlar. Ejder falan çok önemsiz. Ejder yani çok uzun sürede çıkıyor çünkü yeniden. Ejder'i beklerseniz oyun bitmiyor bir türlü. Herkes full item oluyor. Onun yerine erken oyunda bir baron. Çok tatlı gerçekten. İşimize yarar. Noktada üzerimde küçük bir kalkan vardı az önce. Niye vardı bilmiyorum. Ama abi Omnivamp itemimizi aldık. Bu şeylere karşı, şampiyonlara karşı çalışıyor sadece ama olsun. Şampiyonlara karşı lazım zaten bize. Gördüğünüz gibi Baron'u da burada aldık neredeyse. BC aldı abi Baron'u.
Tamamdır. Belki bu çocuğun arkadaşını yakalarız dedim ama yok, kaçtı. Peki. 10'a 400 abi şu anda gerçekten güzel gidiyoruz. Benim ölümlerim birazcık gereksizdi ama gerçekten ölmeden oynasak daha çok eğlenir miydik? Bunu sorgulayabiliriz bence. Gördüğünüz gibi Jhin'i şimdi kule altına kapattık. Kuleye vuracağım. Bu grablar çıkıyor arkadaşlar. Her vurduğumuzda 6 yükümüz var çünkü. Her vurduğumuzda değil yani. Cooldown'u var birazcık. Bayağı güzel bir olay bence o da. Ne yapacak? Onlara bir mermi mi atacak yani? Zed bizdenmiş. Gel bro. Yalnız bro buradan çok yürüyebilir miyiz bilmiyorum. Bunları kesmek lazım. Kestik mesela. Ben Mejai'yi sattım demin. Birazcık böyle şey öldükten sonra ama o kadar ağır davranmama gerek yokmuş. O kadar da şey değilmiş. Ben arkası vardır dedim Ekko'nun. Bir tek Ekko gelmiş anasını satayım. Gördüğünüz gibi Zed kardeşimiz de burayı yarmış bulunuyor. Noktada bu çocuk da burayı açıyor ama önemli değil. Önemli değil çünkü <laughs> benim yolum ileriye doğru. Ben büyük düşünüyorum abi. Baron'u ben aldım. Biz aldık daha doğrusu da. Buradan daha gerisini de getiririz dedim ama çok gaza gelmişiz biz. Doğdular bakın. Böylece Zhonya'mız da bitmiş oldu. Süper oldu. O zaman bunun yanına bir tane de şundan alalım. Yani yakışır. Evet gençlik, ben burayı yardım. Toptan gidiyorum şu anda. Haydi bakalım. Ekko bize geldi. Durduracakmış yersen. Uzaklaş kardeşim. Buralarda görmeyeyim. Gördüğünüz gibi Volibear'ı da aşağıdan ittirmeye çalışıyor ama onu Udyr bile tutar arkadaşlar. Hiçbir şey yapamazlar. Gördüğünüz gibi biz buradan girişimizi yapıyoruz şimdi. Maçı zaten kazanmamız bekleniyordu açıkçası. O yüzden artık daha da uzatmayıp bitirmeye çalışmalıyız bence. Böyle maçları gereğinden fazla uzatırsanız arkadaşlar kaybetmeye kadar gidebilir yani. Gerek yok o yüzden. Ne kadar hızlı kapatabiliyorsak o kadar iyidir bence. Burada birazcık Thresh'e vuralım dedim. Thresh üzerinden Conqueror'ımızı kasarız. Ona kazanırız birazcık. Ama olsun. Manamız birazcık sıkıntıda gördüğünüz gibi. Böyle pushları özellikle böyle takım mavi aldığında yaparsanız daha iyi olur. Ama yani gördüğünüz gibi build çalışıyor abi. Build gayet güzel çalışıyor. Benim kendi satışlarımın dışında da aslında build'ın fail'ladığı tek erken oyunda bir kere hasarımız yetmedi. O da yani çözülebilecek bir durum bence. Daha güzel oynayacaksınız orayı, halledeceksiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar build'ımız bu. Boom, boom ve boom. Bu üç item hepsi yapıyor kendini. Gördüğünüz gibi Zhonya'ya bir kere basabildik zaten. Haydi bakalım hasarımız ne kadarmış onu görelim bir de. Bu noktada onurumu Samira'ya vereceğim abi. Güzel oynadı Samira. Ben beğendim açıkçası. Gördüğünüz gibi plat 4'e çıkmış bu hesapta. Hayırlı uğurlu olsun.
Peki abi, Graps'imize baktığımızda ise max hasarı koymuşuz gördüğünüz gibi, gerçekten güzel. Hasarımızın bu noktada daha da yüksek olabileceğini de söylemiş bulunayım. Çünkü ayrı kittirdik abi bu oyun. Her oyun ayrı kittirmek zorunda değilsiniz bu build'la. Bu açıkçası bir Mordekaiser build'i. O yüzden Morde'yi nasıl oynuyorsanız o şekilde oynayabilirsiniz. İster ayrı kitin, ister işte team fight'ların ortasına dalın falan. Bu noktada söyleyeceğim bir şey var. Zhonya'yı şu itemden önce almanızı ben tavsiye ediyorum. İkinci Zhonya alın yani. Neden derseniz Zhonya artık çok fazla AP veriyor abi. Üstüne bir de o aktifinin bizim Conqueror'la ve taretlerle olan sinerjisi çok iyi. O yüzden üst koridordayken ilk item Rylai, ikinci item Zhonya gerçekten ideal olur. Bundan sonra çıkacağınız itemler aslında build'ınıza bağlı olacaktır. Bizim gibi bu yenilmez build'ını yapıyorsanız Riftmaker çıkıp daha da bu senaryo üzerine gidebilirsiniz. Veya işte bunun yerine Conqueror'la 3. item Rabadon oynatmak da bir opsiyon mesela. AP'nize odaklanırsınız. Conqueror'ın can çalmasından yararlanırsınız mesela. Olabilir böyle şeyler. Ama gördüğünüz gibi gerçekten de bayağı etki yarattık diye düşünüyorum bu oyunda. Umarım hoşunuza gitmiştir. Üst koridor Heimer oyunumuz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.